Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol abla.
Birgül abla, Ali'nin en sevdiği yemek ne?
Ha. E, kadasını aldım pek yemek seçmez ama. Ha, etli yaprak sarmasını pek bir sever.
Ali abinin canı bir şey mi çekti? Hemen yapalım.
Yok, ben yapacağım.
Sen. <laughs> Pardon da yani sen e, kaşığı görsen kepçe zannedersin. Yani e, kusura kalma ben de böyle bir his uyandırdığın için söyledim. E, <clears throat> e, kız sen etli yaprak sarmasını nasıl yapacaksın ha?
O kadar da değil Birgül abla. Menemen yapabiliyorum mesela.
Kız menemen yapmakla etli yaprak sarması yapmak bir mi? Bari birlikte yapalım da bir şeye benzesin.
Olmaz. Sen bana tarif et. Ben kendi ellerimle pişireceğim.
Ha, sevgimi katacağım yani diyorsun öyle mi? <laughs> İyi madem. Haydi aç şu dolabı. Orada salamura yaprak var. Çıkar onu. Aa bak orada da pirinç var. Onu da al oradan.
Abi, sana bilgisayar getireyim mi? Sıkılma, oyunu falan oynayalım.
Sağ ol İsmet. Sağ ol.
Aman Ali bırak ya. Kendini eğlendiriyor bu. Al koş şuraya. Al.
Bu kadar çay varmış.
Hadi.
Değil.
Acıktın mı? Etli sarma yaptım.
Eline sağlık.
Önce bir yeseydin.
Aa, sen mi yaptın gerçekten?
Evet. Ay, olmamış mı? Olmamış değil mi? Bak yüzünü buruşturdum. Bırak tamam.
Dur dur dur. Güzel olmuş. Hepsini yiyeceğim.
İyi, ben de gelin hanımın elinin lezzetini bir tadayım diyorum. Ee, Ali'cim ayıp olmasa bir tane alabilir miyim canım?
Hı hı.
Olmamış mı?
Abi ya, çok merak ettim. Ben de bir tane alayım mı?
Al.
Dur bakayım. Bakayım. Bu ne be? Ee, yemin ederim şap gibi ha. Bak ha. Bak yemin ederim abim sana çok aşık. Bu zıkkım yenir mi be?
Ver şunu. Niye beğenmedim demiyorsun Ali? Götür başka şey yap desene.
Mavi, beğendim dedim ya. Yiyeceğim işte. Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Ay senin bu iyi niyetin beni öldürecek bir gün Ali. Ya birazcık huysuzluk yapsana, kapris yap biraz.
Ben bilmem öyle şeyleri. Nasıl yapılıyor ki?
Ya bak mesela, diyelim ki sana çay getirdim. Bu açık olmuş, git götür bunu. Demli getir diyeceksin. Ben sana çay getirdiğimde de yok ben çay içmekten vazgeçtim, kahve getir bana diyeceksin. Mesela bunun gibi şeyler, anladın mı? Gıcıklık yap işte biraz ya.
Öyle mi? İzle o zaman. Mavi, sarmalar çok kötü olmuş. Şimdi git bana makarna yap getir. Hadi bakalım.
Ha şöyle Ali'cim ya, işte bu. Evet. Bak söyle ortalığı da şöyle bir güzel toplasın. Ayrıca çamaşırlarını da Mavi Hanım yıkasın bir zahmet yani.
Yenge.
Ne var abi ya? Karım değil mi yapsın? Mavi, ah bak. Çay döküldü. Bunu da yıka, temizle.
Temizlerim, ne var?
Mavi. Otur. İsmet, niye döküyorsun çayı?
Ya abi, ya sen intikamını alacağım. İki dakika bir dur ya. Ya gene kıyamadın değil mi?
Kıyamam. O benim en kıymetlim çünkü.
Ah, Ali, keşke Cemal abin de seninle takılsa. Vallahi bu İsmet bozuyor benim kocamı ha.
Benimle ne ilgisi var ya? Allah Allah. Cemal abimin ruhundan geliyor o kuzluk.
Sensin okuz.
Allah Allah, ben küçük olanım.
Gerçekten makarna yapayım mı sana? Vallahi makarnayı çok güzel yaparım.
Hadi yap o zaman.
Tamam.
Dur. Şunu da direkt çöpe at. Kedi köpek yer, yazık hayvanlara. Allah korusun.
İsmet. Ya İsmet ne geveze adamsın ya.
E yiyin o zaman onu. Allah Allah.